Kırmızı ışığı bekliyoruz şu anda. Evet, yandı. Yeşil ışık. Şimdi akşam saati bakalım. Karşıda işletmeler var. Görüyorsunuz. Bu tarafta da işletmeler var. Burası çok canlı, çok hareketli. Buradan gittiğiniz zaman depremle alakalı pek bir şey hissetmezsiniz. Ta ki Katar ve karşısındaki konteyner kentleri görene kadar depremin atmosferini çok hissetmezsiniz dostlar. Şu anda ama trafik biraz sakin. Her zaman bu şekilde olmaz. Muhtemelen hafta sonu olduğu için pazar bugün günlerden. Videomuzu hafta içi paylaşacağız sizlerle. Pazar olduğu için şu an çok sakin bir trafik var. Gördüğünüz trafik buraya göre çok sakin. Normalde bunun altı yedi katı bir yoğunluk var. Şurada mesela başlıyor Gülderen kilidi, kavşağının kilidi. Yan tarafta konteyner kent. Karşıda da Katar var. Arkadaki konteyner. Evet, Gülderen kavşağındayız. Şu karşı yolun genişletileceği söyleniliyor bu kavşak için. Yukarıdan aşağı doğru geliyorlar. Bakın buraya yeni asfalt döküldü. Burası da biraz hareketli. Yemek sektörü burada aktif.
Asfalt şu anda yeni. iki günlük falan asfalt. Burada Katar konteyner kentleri. Burada da işletmeler var, marketler var. Hastane kavşağı burası. Hastaneye dönen yol daha doğrusu. Kavşak demeyelim. Hastaneye dönen yol. Bu taraftan hastaneye iniyorsunuz. Yeni hastaneye. Hemen karşısında da aşağı ikinci bir var. Konteyner kent. Bakın aşağısı hastane. Bölge hastanesinin yerine yapıldı bu hastane. Buralar hep genişleyecek. Şu gördüğünüz alanda yol geçecek. Yol genişleyecek. Şu taraftan da genişleyecek. Bildiğim kadarıyla. Şuralarda zaten çalışmalar başlamış. Şimdi şurası asfalt dökülecek. Şimdi ilk kazıldığı zaman aşağı kadar bu şekildeydi. Şu an bir tırtıl var yolda. Makinelerden buraları tırtıl hale getirdiler asfalt dökecekleri için. Burada bir dört yüz metre alan kaldı. Bunu da birkaç güne asfaltlayacaklarını düşünüyorum. Yoğun bir tempoda burada yol yapılıyor. Allah razı olsun emeği geçenlerden.